Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün Stick War Legacy'de zombilere karşı oynayacağız. Biliyorsunuz ki kanalımı yeni açtım. Eskiden böyle videolar çekiyordum. Bunun ilk bölümleri falan vardı. Hatta şimdi 69'da değil miyiz? Bunun evveli de vardı. Neyse, bugün 69'dan devam edeceğiz. Yeni oyun açamam. Çok gittik zaten. Hadi hazır başlatalım. Güzel bir sayıda okçumuz var. İlk önce taarruza geçelim. Şurada zombiler falan var. Önce savaşalım. Bunlar da zaten zombiler falan üretecek. Spartalılar önden gidiyorlar. İki tane Spartalımız var zaten. Ölecekler şimdi. Ama okçular düşmana ağır hasar veriyorlar. Zombiler içeri tarafı koruyorlar. Spartalılar öldü. İç tarafta okçuları feda ediyoruz. Bırakın gitsinler ya. Burada ordumuz var. Çağırırız bolca. Okçu sayısı çok fazla bizde, merak etmeyin. Hatta arkadan destek çağırmaya başlayalım bile. Ordu zayıflamasın. Okçular ölmek üzere neticede. Zombiler taarruza geçti. Düşmanı oyalıyorlar. Evet. Tüm ordu hücuma geçti. Tam istediğim gibi. Ama düşmanın sayısı çok fazla ve hasar fazla olduğuna göre X Erhat'taki askerlerimizin hepsini kestiler. Arkadan acil destek gelmez. Mahvedip geçerler bizi. Hem zombi hem Spartalı gelsinler. Güzel. Tüm orduyu berpa ettik. Zıplayan zombiler çok işimize yaradılar. Düşmanın canını epey bir azalttılar. Altın Spartalılar da ön hattı koruyorlar. Onlar düşerse zaten düşeriz. Zombiler de desteğe geldi altın Spartalılara. Düşmanı tutuyoruz. Oh, düşman çekildi. Güzel. 52 kişiyi mahvettik. Hadi hazır verip başlayalım. Acil ordu yığmamız gerekiyor. Aksi takdirde mahvoluruz. Güzel. Spartalı zombi. Topluyoruz orduyu.
Güzel. Kalabalık bir ordu yığdık. Şimdi saldırı vakti. Zıplayanlar düşmana aman vermiyorlar. Geride kalan zombiler de desteğe geliyorlar. Bir tane yıldırım çaktıralım. Ok yağmuru. Zayıflasın bakalım düşman. Yığmışlar zehirli zombiler arkaya. Onların gücüne güveniyorlar. Ama bilmiyorlar ki onların hepsini mahveder çekerim. Evet, yıldırımlar muazzam iş yapıyorlar. Düşmanın ön birliklerini yıkıp geçtik. Tüm zehirli zombiler öldüler. İki tane dev Spartalı kalmış o kadar. Şunlar da yıldırımın etkisinden ölürler zaten. Mahvolmak üzereler. Canları da çok azaldı. Yine yıldırım çaktırıyorum. Çabuk ölsünler gitsinler. Lan bu ne? Dev Spartalılar gitti. Öndekiler. Düşmanın dev Spartalıları içimizden geçecek gibi görünüyor. Lan bunlar ölmüyorlar. Çok güçlü bunlar. Bir tane de Spartalı çılgınlığı mı? Güzel. Bu geceyi de tamamladık. 18 leşli. Hadi bir tane kaya alalım, ordu yiyeceğiz neticede. Beklemeye olmaz. Hadi toplayalım bütün orduyu. Ne kadar asker varsa, ne kadar birlik varsa toplayalım hepsini. Tam bir kale gibi hazır olalım içeride. Dış surları yıktıkları vakit taarruza geçeceğiz. Güzel. Çok kalabalık bir ordu kurduk. Her şey bitti. Neyse. Dış surlar yıkıldı. Bütün zıplayan zombilerin sayısı çok kalabalık. Düşman ordusunu tutarlar bence. Düşman ama çok güçlü, öldürüyorlar, geçiyorlar, acımıyorlar. Zombi zombiye kırdırıyoruz ya.
Ordumuzdaki zombi sayısı da çok kalabalık. Spartalılar arkadaş, şifacıların sayısı da kalabalık. Birkaç da okçu var, o kadar. Muhteşem bir defans sergiliyoruz. Öndeki zombileri öldürmeyi başardılar. Ama arkadan gelenleri öldüremeyecekler. Çünkü kendileri de ağır kayıplar verdi. Bizden kayıp olan kadar onlardan da o kadar kayıp var. Çok sert ilerlediler ama. Ön serhattımız çökmek üzere. Şunu da öldürdüler. Lanet olsun, içeri girdiler. Siz niye defansta kalıyorsunuz? Saldırsanıza. Saldırı emrini verdim. Bunlar defansta kalıyorlar. Heh, neyse çekildiler. 26 kişiyi mahvetmişiz. Hadi başlayalım. Evet. Tüm ordumuz hazır. Yeniden ordu çağıralım. Şundan da, şundan da, şundan da. Hepsi gelsin. Tam hücumla taarruz çıkacağız. Kale yapmadım bu sefer. Bu sefer biz saldıran taraf olacağız. Spartalılar önden gidiyorlar ya. Ön olan önde. Önce ölenler onlar olacak. Konuşamadım ya bir an. Evet, içimize sızan zombileri alt ettik. Arkadan da destekler geliyorlar ya. Hadi zar zor direniyoruz ya. Spartalılar neredeler? He, şuradalar. Öldü sandım ya. Ama ben saldırı emrini veriyorum. Siz burada bekliyorsunuz. Dev gel benimle, yürü. Saldırmak olmaz. Hadi zombiler düşün ardıma. Benim emrimi bekleyin. Evet şimdi. Vurun düşmana. Vurun, mahvedin düşmanı. Hadi savunma olmaz. Saldırı vakti. Spartalılar burada boşuna ölmeyecekler. Hadi. Dayanın Spartalılar, yetiştik. Öldürün onları. Güzel bir hasar verdik düşmana. Düşmanın bir şansı yok karşımızda. Muhteşem savaşıyoruz. Artık bırakabilirim. Ön serhat kuvvetli zaten. Orayı hiçbir zombi aşamaz artık. Aşmaya gelenler de ölüp gidecek zaten. Öldürdük, mahvettik, geçtik orayı. Düşmana merhamet yok. Tüm zombi ordusu zombilerini öldürüyorlar. Yani anlayacağınız kardeş kardeşi kırıyor. Tamam, bu geceyi de böyle atlattık. Geçelim diğer bir geceye. İlk önce saldıracağız. Tüm ordu hücuma.